Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime videosu çekiyoruz.
Çok mu seviyorsun?
Evet, iyi. İyi
Al, karıştırman için kaşık.
Oo.
Oo. Yardım edeyim mi?
Hı hı.
Tamam, bunu ben bekletirim.
Şimdi mavi koyuyoruz.
Bir önceki yaptığımız slime çok güzel olmuştu, değil mi?
Evet.
Kocaman dev gibi paraşütün vardı.
Arkadaşlar izlediyseniz çok güzel olmuş sonunda.
Bu da çok güzel olacak gibi. Bir gün de tek renkle yap. Şöyle çok güzel masmavi bir tane slime'ın olsun ister misin? Tek mavi alalım, maviyle yapalım bir dahakine.
Hı.
Bence bu yeterli. Tutayım.
Hmm. Nereden açıyor bu kız?
Hmm. Makyaj malzemesi olmazsa olmaz, değil mi?
Evet.
Evet. Ben sadesini de seviyorum. Geçen gün yaptık, videoya çekmedik. Makyaj malzemeleri kullanmadan da böyle çok güzel canlı bir renk oluyor. Ama onu tek renkle yapmıştık.
Şu pembeyi ayırmıyorum. Ayırmadım. Neyse şu açık maviyi ayırayım ben.
Bunu biraz da ben
Sevdiyseniz hep beni izleyin. Bir de like atmayı unutmayın bize. Çünkü çok güzel slime'lar yapacağız.
Ver bakalım. Oo, bitirmişsin zaten.
Babamın yağ şeyini getirir misin, yağ şeyini?
Ha, sen simli şeyini, masaj yağını diyorsun.
Evet.
Tamam.
Getirir misin ben yaparken?
Getiririm. Sen diğerlerini sıkarken ben biraz şunları ezeyim. Bir önceki slime'ımızda bunlar böyle bütün bütün kalmıştı içinde.
Evet arkadaşlar, doğru bu. Olmazsa olmasını tutacağız.
Bu far paletimiz ne kadar güzel ezilirse o kadar güzel olur. Hem rengi daha çok çıkar.
Hocam.
Hmm, pardon. Yeter, sonra olmuyor. Kopuyor slime'ın. Zor birleşiyor. Ver onu bana. Elimin altında durmasın.
Aa.
Ben masaj yağını unuttuk mu? Yok mu burada?
Yok.
Tamam, getirelim.
Sadece ayak bakımı var. Arkadaşlar sanıyorum bir önceki gibi olacak. İnşallah bana dua edersiniz, siyah olmasın. Eminim çok güzel olacak arkadaşlar.
Wow. Al bakalım sana. Altın simli yağ. Şöyle alalım.
Evet, altın simi ya bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Sık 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 sık.
Simi olsun. İzleyen yoksa izleyin hemen bu videoyu. Herkese söylüyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir tane olacak. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor.
Hepsini koy, en son karıştır anneciğim.
Tamam.
Böyle
Onu koyayım mı?
<laughs> istediğini koyabilirsin. O da makyaj temizleme suyu.
Az.
O belki biraz bozabilir, onu az koy.
Çok az koydum.
Çözücü özelliği var çünkü.
Çok az.
Evet. Onu da kullan. Yardım edeyim.
En azından olacak. Teşekkür.
Çok güzel oldu o da.
Pembiş pembiş olsun ne olur.
Biraz da çilek kokuludan.
En sevdiğim şey.
Yardım edeyim.
Yok hayır. <laughs>
Ver. Bu nasıl kapanmış böyle?
Şimdi ben kapatmıştım en son.
Olabilir. Hadi bakalım.
Hı. Oho.
Oh, çok güzel oldu.
Şuraya bak, şuraya ne?
Mis gibi kokuyor.
Şuraya bak.
Tamam. Zaten hepsinden koydun. Bir boraksla şekillendirici kaldı. Onlar da koyarsan tamamdır.
Çok güzel kokuyor. Bu bitmiş mi çocuğum?
Bitmiş mi?
Oh.
Az kalmış içinde.
Oh.
Oo.
Lütfen bana kalbinizi gönderin.
Onları koyduk zaten. Boraksını da koy, karıştıralım bakalım nasıl olacak. Bak bu da birikmiş. Sen bunları yan koyunca bunlar böyle birikiyorlar.
Sen sen.
Ben tutayım, sen karıştır. Ver tatlım.
Hı. Arkadaşlar.
Çok güzel oldu.
Yeniden koyayım. Damya damya yağmur yağsın. Damya damya yağmur yağsın. <laughs>
Boraksını da koy.
Başka şeylerden de koyacağım. Daha
Hepsinden koyduk zaten. Hadi toparlayalım bakalım nasıl olacak. Sen sık boraksından.
Anne azıcık daha koyayım mı?
Sen bilirsin.
Azıcık.
Ama slime'ının kıvamı nasıl olur onu da karar ver.
O, o yeter.
Onun biraz çözücü özelliği var çünkü alkol var onun içinde.
Alkol.
Makyaj temizleme suyu ya.
O ne? Alkol ne?
Alkol.
Bunun, bunun hepsini bitireceğim mi?
Kimyasalları çözer.
Bitireceğim mi hepsini?
Bunu yavaş yavaş koyalım ki taş gibi olmasın. Biraz koyalım, karıştıralım. Biraz koyalım, karıştıralım.
Ben şimdi koyacağım.
Olmadı mı? Ver biraz da ben karıştırayım.
Oldu.
Öyle sadece azıcık yerine karıştırırsam azıcık yeri olur. Böyle iyice karıştırmamız lazım. O boraks her yerine değecek. Hepsini toplayacak.
Slime olmaya başladı.
Arkadaşlar bunu yapmayı, bunu yapın, bunu çok eğlenceli. Yapmayan varsa bir de izlemeyen izleyin, bir de yapın. Şaka.
Yardım etmemi ister misin?
İsterim.
Zaten olmazsa biraz daha boraks lazım.
Lina tek başına pasta yapmış.
Hmm.
Tek başına değil.
Hmm. Bir gün biz de mi denesek acaba?
O ben yapacağım sadece.
Tamam.
Ama şef olarak.
Tamam. Sık bakalım, devam. Sanki yeter.
Hani Spiderman'in önce var ya, ona benziyor.
Evet, aynı onun örümcek ağı gibi. İçinde altın simler görünüyor ama bunun Spider-Man'in de var mı? Altın simleri.
Yok. Nasıl bu emi yapsaydım?
Hmm, harika görünüyor. Bir kere de ben ellesem. Arkadaşlarına söyle, beğendin mi beğenmedin mi? Nasıl, güzel olmuş mu?
Arkadaşlar güzel olmuş mu? Bence çok güzel oldu.
Evet.
Siz güzel olmadıysa dediyseniz size.
Bak.
He.
Dokusu ne kadar güzel. Paraşüt yapmaya ne dersin?
Aynı ipek gibi dokunuşu. İpek, ipek. Ha benim adım da...
Aa, bak bakalım. Çat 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 ya bak. Bak böyle yapalım. Bak şimdi. Bak şimdi bak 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 bak. Çok harika olmuş bu.
Anne bana...
Oo.
Ben yaptım.
Bakalım. Önce büyütelim.
Ama ilk önce ayakta. Daha büyük olsun.
Bir, iki, üç. Oo, çok güzel oldu. Dayanamadı İpek tabii ki hemen patlattı.
Ama arkadaşlar siz de görün, ilk önce paylaşacağım.
Bakın şimdi dur. Sesleri duysunlar şimdi arkadaşlarım. Bak bak.
Ben yapayım mı?
Hadi yap bakalım. Oo. Çok güzel oldu.
Bu kadar oluyor.
Evet, harika oluyor daha. Nasıl olsun?
Arkadaşlar bakın. Tutun, tutun.
Tutalım tutalım. Oo.
Bir, iki, üç.
Ah, kocaman paraşüt.
Arkadaşlar bakın.
Patlamıyor hala.
Elimi içine sokuyorum.
Evet, patlattın.
O kendi patladı.
Pop, pop. Tamam.
Arkadaşlar bu video ne zaman sonunda sonlandıracağız bilmiyorum ama.
Dedim.
Daha çok çek. Çok büyük olsun.
Evet.
Daha büyük. Bir, iki, üç.
Uuu.
Wow. Arkadaşlar patlatayım mı?
Pat. Hadi otur, arkadaşlarına veda et. Oynamaya devam.
Arkadaşlar.
Evet, İpek arkadaşlarından ayrılamıyor.
Hiçbir zaman ayrılmadım. Sabahtan akşama kadar. Sabahtan akşama kadar. Akşamdan sabaha kadar. Uy. Gel beraber yapalım.
Yine beraber.
Ama ayak.
Bakalım nasıl olacak. Sen ayakta yapmayı seviyorsun da kameranın kadrajından çıkıyorsun. Onun için ben otur diyorum.
Arkadaşlar ben şimdi birazdan açacağım.
Yeterli hadi.
Daha büyük.
Daha büyük.
Bir, iki, üç.
Oo, yine kocaman oldu.
Gitti mi? Bombastik. İçine giriyor o parmağım arkadaşlar. Kurtar beni. Elim içinde kalıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.